Herkese günaydın. Bugün dört Mart Pazartesi, haftanın ilk işlem gününden herkese merhaba. Ben Özgür Fedai Durmaz. BIST yüz endeksi geçtiğimiz hafta yüzde üçe yakın değer kaybetti. iki yüz yetmiş yedi puan geri çekilen endeks haftayı dokuz bin doksan yedi seviyesinden tamamladı. En çok yükselen sektörler bilişim, KOBİ ve kağıt sektörleri olurken en çok değer kaybeden sektör bankacılık oldu. Endekste kısa vadede dokuz bin yüz kırk seviyesi pivot, dokuz bin yüz seksen beş, dokuz bin iki yüz yetmiş beş, dokuz bin üç yüz yirmi seviyeleri direnç, dokuz bin elli, dokuz bin, sekiz bin dokuz yüz on beş seviyeleri destek olarak takip edilecek. Dolar bazlı ise iki yüz doksan dört virgül sekiz, iki yüz doksan yedi virgül altı, iki yüz doksan dokuz virgül iki seviyeleri direnç, iki yüz doksan virgül dört, iki yüz seksen sekiz virgül dokuz, iki yüz seksen altı virgül bir seviyeleri destek olarak izlenecek. Bugün saat onda TÜİK tarafından enflasyon verileri açıklanacak. Konsensus beklentiler Şubat ayında TÜFE'nin aylık yüzde dört, yıllık bazda ise yüzde altmış altı virgül iki artacağı yönünde. Ücret artışlarının etkisiyle artan iş talep, enerji fiyatlarındaki artış ve sepet kur tarafında Şubat ayında yaklaşık yüzde üç artış ile bizim de enflasyondaki artış beklentimiz aylık bazda yüzde üç buçuk yüzde dört arasında. Geçtiğimiz günlerde açıklanan İstanbul Ticaret Odası verilerine göre İstanbul'da perakende fiyatlar iki bin yirmi dört Şubat ayında bir önceki aya göre yüzde dört virgül sıfır yedi, toptan fiyat hareketlerini yansıtan toptan eşya fiyatları ise yüzde dört virgül altmış dört oranında artmıştı.